Ne yapıyorsunuz? Ben deyim, teşekkürler. Bugün aslında Selena, Justin ve Hailey konusunu konuşmayı planlamıştım. Sonra dedim ki bitmiş bir aşk hikayesi, nesini konuşacağız? Ama yine de sonunda biraz kısa bahsedeceğim, tamam mı? O yüzden öncelikle yani Justin ve Selena ve Hailey ile ilgili konuşmamı dinlemek isteyenler sona gidebilir. Çok bu videoları birleştirmek istemiyorum çünkü Black Mirror ve Justin Hailey olayı ne alaka? Hiç alaka. Ama bir yandan da şöyle düşünüyorum. Müge Anlı Kıyma Makinesi ve American Horror Story son sezonda çok alakasızdı ama güzel izlendi. O yüzden kader, kısmet bu işler. Neyse, Black Mirror'ın 7. sezonu yayınlandı. Ay, yani Black Mirror'da uzun zamandır takip ettiğim, uzun zaman takip ettiğim çok fazla dizi yok böyle çok uzun sezonlar devam eden. Bu onlardan bir tanesi. İkincisi. Black Mirror'ı çok seviyorum ama son sezon yani 6. sezon bizi biraz hayal kırıklığına uğratmıştı hatırlarsanız. Vampirler falan havada uçuşuyordu. Biraz saçma ve beklentinin bayağı altında kalan bir sezondu ama bu sezon toparlanmış, kendine gelmiş. Başlayalım. Birinci bölümden başlayalım. Common People, sıradan insanlar diye çevrilmiş Türkçe'ye. Bu arada spoiler vereceğim. Sadece üzerine konuşalım, hani hoşumuza gitti mi gitmedi mi onunla ilgili konuşalım. Bu bölümde şöyle bir şey oluyor. Kadının beyninde bir problem oluşuyor. Ama kaza mıydı, hastalık mıydı hiç hatırlamıyorum. Ben çok fazla şey izlediğim için direkt beynimden siliniyor bazı detaylar maalesef. Kadının beynini bir şekilde sanal ortamda yaşatmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla kadın ölmüyor. Ha evet, sanırım bayılıyordu sınıfta. Neyse, bu kadın öğretmen, tamam mı? Kocası da inşaat işçisi. İnşaatta çalışıyor. Tamamını böyle anlatmayayım ama şunun üzerine film. Bir şirket var ve bu şirket işte kadına yardımcı oluyor. Yardımcı oluyor derken tabii ki parayla. Beynini sanal bir şekilde yaşatmaya devam ediyor. İlk başta işte çok cana yakınlar, ameliyat ücretsiz oluyor falan. Sonra bir bakıyorsun paketler çıkıyor işte. Reklam gelmesini istemiyorsanız premium edineceksiniz. Kadın böyle bir anda duruyor ve reklam giriyor kadına. <laughs> Korkunç aslında. Bu bir sistem eleştirisiydi tabii. Güzeldi ama Netflix'in yayınlaması da biraz komikti. Güzel bir bölümdü. Sistem eleştirisi dedim ya, kadına reklam giriyor. İnşaatta çalışan adam da parayı karşılamak için maalesef internette korkunç şeyler yapmaya başlıyor. Kendi videoya çekip kendini pazarlıyor gibi bir şey oluyor aslında. Bunun üzerine bir şeydi ve tabii ki Black Mirror'ın rahatsız ediciliğinden nasibini almış bir bölümdü. Neyse ki o kısımları göstermiyordu. İkinci bölüm, Türkçe'ye nasıl çevrilmiş bilmiyorum. Bu bölümü ben çok beğendim. En beğendiğim bölümlerden birisiydi sanırım bu bölüm. Çünkü Sonu o kadar istediğim gibi bitti ki aslında bu bölümde zorbalığa uğramış bir kızın korkunç intikamını görüyoruz. Zeki bir kız. İşte bir kolyesi var ve kolyeye bastığı anda onun istediği şeylerin olduğu evrene gidiyorsun. Paralel evrende o hayatı yaşamaya başlıyorsun. Sonu aslında bu kız zorbalığa uğradığı için iyi bir kız ama psikopat bir kız. Ama başroldeki kız da mesela iyi mi kötü mü tartışılır. Evet şu an iyi ama zamanında kıza zorbalık yapmış ya. Aslında tam bir Black Mirror sonuydu. Yani ters köşe bir sondu ve bu benim çok hoşuma gitti. Üçüncü bölümümüzde de bir teknoloji çıkmış ve eski filmleri yeni bir oyuncuyla çekebiliyorsun işte. O filmin içine dahil alıyorsun. Dahil ediyorsun oyuncuyu. Ve bölümün büyük bir kısmı siyah beyaz. Ama oyuncular çok iyiydi. Çok atraksiyon yok. Aşırı eğlenceli bir bölüm değildi. Ama teknolojinin ne yazık ki insana neler yapabileceğini gösterdi sanki böyle. Bilgisayarın içindeki oyuncu, yani daha önce o şeyi oynamış, işte aslında ölmüş oyuncu, her şeyi unuttu bir anda bir tuşla. Ve bu çok korkunç bir şey. Yani çok uzun zamanlar yaşadılar birlikte, aşık oldular. Ama maalesef bir tuşla hepsi silindi. Biraz üzücüydü. Ama şeyden çok rahatsız oldum ya. Siyahi karakterin saçının bağlı olmasından çok rahatsız oldum. Hoşuma gitmedi. Saçı keşke böyle, bilmiyorum, saçından hiç hoşlanmadım. Bu bölüm aslında daha önceki bölümlerden birine atıfta bulunarak yapılmış ama şöyle üzerinden çok uzun zaman geçtiği için ben o bölümü tabii ki de asla hatırlamıyorum. Yani sanki bu bölümü atıfta bulunan bölüme gidip izleyip bölümü hatırlayıp öyle izlemek daha hoş olabilir. Tetikte oluyorsun, acaba bağlantısı var mı? Tam olarak bağlantısı da yok aslında. Yani sadece atıfta bulunan bölümde bahsi geçen bir şirkette geçiyor yani. Onun dışında çok önemli mi? Değil. Ama yine de onu hatırlatmak da fayda var. Bu bölüm de hiç beklemediğim şekilde oldu. Ama geçmişe dönüp anlatılması hoşuma gitti mi diye sorarsanız, işte başta karakterimiz gidiyor, bir hırsızlık yapıyor. Sonra geliyor işte her şey tekrar anlatıyor. Acaba öyle olmayıp da böyle hayatını görsek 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 sonunda nerede olduğunu görsek. En son o karakterin yaşlı halini görsek ve işte gidip en son polise yakalandığı, kare kodu okuttuğu bölümü görsek daha mı tatlı olurdu?
Kurgusu bilemiyorum. Sanki daha güzel olurdu. Böyle kesilerek anlatılması falan çok hoşuma gitmedi. Hikayenin içine tam odaklansak ve öyle son kısmını görsek bence daha güzel olabilirdi. Bunu kurgusal açıdan eleştiriyorum o yüzden. 5. bölüm. 5. bölüm benim 3 kere uyuyakaldığım bölüm. Gerçekten çok sıkıldım. Yani evet, farklı bir şey düşünülmüş ama bilmiyorum, karakter beni hiç içine almadı. Çok düz bir karakterdi. Yani oyuncuyla bağ kuramadım. Yani 7. sezonun en sevmediğim bölümü bu. O yüzden bu bölümden çok da bahsetmeyeceğim. Ya bahsedecek bir şey de yok zaten aslında. Sadece şu belki hoş bir nüanstı. Geçmişte yaşanılan şeylere dönüp baktığında aslında sadece iletişimsizlikten kaynaklı ne yazık ki bazı şeyler hiç yaşanmamış oluyor ve bu so sad. <laughs> Ve bu üzücü tabii ki. Yani evet, ben bazen bunu düşünüyorum biliyor musunuz? Yani iletişim kurarak halledebileceğiniz şeyleri iletişim kurmadan böyle saçma sapan yerlere götürebiliyorsunuz. O yüzden iletişim kurmak çok önemli. Düzgün iletişim kurabiliyorsanız hayatınız, ne kadar düzgün iletişim kurarsanız hayatınız o kadar kaliteli, o kadar kolay ve o kadar güzel geçer. Bu benim hayatımda en çok dikkat ettiğim şey. <laughs> 6. bölüme geçelim. Evet, 6. bölümde yine bir hata yaptım ve bu bir devam bölümü. Ve önceki bölümü izlemezseniz havada kalıyor bölüm. Kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Ben bunun ilk bölümünü sevmemiştim. Sıkıcı bulmuştum. Söyleyeyim ama bu bölümü çok çok daha iyi. İkinci bölümü çok çok daha güzeldi. Sonunda Inside Out'a bir Inside Out muydu o? Evet, sonunda Inside Out'a bir gönderme vardı. Güzeldi. Bu arada bu en sevdiğim bölüm müydü? Yok, değildi. Bence ilk 4 bölüm son 2 bölümden çok daha iyi. Hep veriyorum. İzlemeden izleme diyordum. Evet, bence ilk 4 bölüm son 2 bölüme 5 basar. Son bölüm de güzeldi ama yani oyun konusu çok dikkatimi çekmediği için açıkçası benim. Özür dileyerek. Böyle. Burası böyleydi arkadaşlar. Ve son olarak şimdi bir dakika. <laughs> Son kısma, ay inşallah şarjım bitmeden anlatabilirim. Son kısma şunları sakladım. Birincisi Manifest klibinin, Manifest yorumunun, Manifest videomun altına gelen yorumlarda bazı Üzücü yorumlar gördüm. Sen işte ne biçim eleştirmişsin, sen niye bunları eleştirdin falan dedim. Ya o kadar eleştirmedim, abartmayın ya. <laughs> Yani kötü bir şey, ne kızlara kötü bir şey dedim, ne sesleri kötü dedim, hiçbir şey demedim. Sadece ışığı ve çekimi eleştirdim birazcık. Bir de Justin, Hailey ve Selena olayı. Arkadaşlar, ben yıllarca Justin Bieber fan club'dım, Belieber'dım. Ve sonra Justin Selena'yı seviyorken Selena'dan hoşlanmıyordum. Sonra fark ettim ki Selena çok tatlı bir kız. Özellikle bak küçüklüğü çok tatlı. Hala ben çok güzel buluyorum. Birçok insan güzel bulmasa da ben Selena'yı çok güzel buluyorum. Hailey'i sinsi buluyorum. Ki yaptığı şeyler çok sinsice bence. Hailey'nin yaptığı şeyi bir erkek yapmış olsaydı, ki çok olmadı, bir 6-7 ay önce sanırım. Hatırlarsanız Ballerina Farm olayı patlamıştı ve Ballerina Farm'ın kocasına insanlar söylemediklerini bırakmadı ki Ballerina Farm'ın kocasının yaptıkları Hailey'nin yaptıklarının yanında yani pek de bilemiyorum. Çok emin değilim. Çok da önemli değil gibi. Hailey'nin yaptıklarını bir erkek yapsaydı gerçekten artık bu taciz olurdu. Buna kesinlikle katılıyorum. Birçok insan da böyle eleştiri yapıyor. Valla Justin'in en kısa zamanda gözlerini açmasını dilerim ama artık bir çocukları var yani isteseler de o bağı koparamayacaklar. Selena şu an çok güzel bir aşk yaşıyor. Ona mutluluklar diliyorum. Justin'in de en kısa zamanda düzgün düşünebilmesini, sağlıklı olmasını diliyorum tabii ki. Bence herkes için en iyisi olacak ve ben kişisel bir yorum katacağım buna. Yıllar sonra belki 50 yaşlarında Justin ve Selena'nın nedense tekrar bir araya geleceğini düşünüyorum. <laughs> Ya da öyle inanmak istiyorum. Çünkü hep Justin'le Selena'ya evleneceklermiş gibi düşündük. Sonra birden Justin Hailey ile evlenince şok olduk. Muhtemelen Selena gidip başka biriyle evlenecek. Şu anki nişanlısı muhtemelen bu kişi tabii. Ondan bir çocuk yapacak ama en son Justin'le sevgili olacağını düşünüyorum. Neden? Çünkü hayatlarının en ihtişamlı kısımları, belki en eğlendikleri, en çocuk oldukları kısımları birlikteydi. Ve onlar aslında böyle birbirlerinin gençlik arkadaşıydı. O yüzden nedense hayat sanki onları tekrar bir araya getirecekmiş gibi hissediyorum. Bilemem. Bu kadar. Eyorlamam bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Biraz hızlı anlattım her şeyi. Çünkü şarjım bitiyor şu anda. Ve bir sonraki videoda güzel bir sürprizim olacak size. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşçakalın.